Herkese merhaba güzel arkadaşlar. Bugün sizlerle 4000-4,5 lira arası bir oyuncu kasası toplamaya deneyeceğiz inşallah. Bu arada hemen videomuza başlamadan önce bakalım dolar kaç olmuş. Gördüğünüz gibi dolar bayağı bir yüksek yine. İnşallah tez vakitte bu dolar 5-4 seviyelerine düşer de hepimiz güzel güzel makinelere ucuz yolla ulaşırız. Her neyse, lafı daha fazla uzatmadan direkt bilgisayarımızı toplamaya başlıyoruz. Ben genelde bilgisayar toplarken arkadaşlar performans açısından hem performans fiyat olarak AMD işlemci tercih ediyorum. Bugünkü toplayacağım bilgisayarda AMD işlemciyi seçeceğim arkadaşlar. Şöyle bakalım. Önce hemen şurada bir filtremizi atalım. Ne demiş? AMD Ryzen 5 ve 3600 var. Arkadaşlar oyun için alıyorsanız en düşük arkadaşlar Ryzen 5 almaya çalışın. Ha, biraz daha paranız vardı. Gidersiniz Ryzen 7 alırsınız 3700 veya 3800 arkadaşlar. Benim nacizane tavsiyem şimdilik uygun fiyatlı olması için Ryzen 5 3600 seçiyoruz arkadaşlar. RAM'e gelelim. RAM alırken arkadaşlar aklınızda bulunsun, mutlaka AMD'lerde 16 GB RAM alıyorsanız tek slot almayın, 2 slot alın ve mutlaka şunu unutmayın, anakartınızda en yüksek megahertzli, hani DDR4 3600 ya da 4400 megahertzlik olanı almaya çalışın. Bakalım şimdi şöyle bir aşağı doğru kaydırın. Ne diyor mesela Gigabyte'ın B450 çipi. Bu arada arkadaşlar bir hatırlatmada, alırken mutlaka B450 chipsetini almaya çalışın. Bunun bir de B3 320 yanlış hatırlamıyorsam 320 chipset olan var ki o biraz daha düşük versiyonu, fakat geleceğe dönük alıyorsunuz arkadaşlar 150-200 lira fazla verip B450 alın. Baktığımız zaman neler var? Şöyle bakıyoruz. A320 demin bahsettiğim sokette buydu. Chipsette buydu arkadaşlar. B450 alan bakın mesela hem fiyatı düşük hem de desteklediği RAM miktarı, pardon miktar demişim, megahertz daha yüksek. Biz de bunu alıyoruz arkadaşlar. Geldik RAM'e. RAM'e en azından bir 16 GB RAM almanızı tavsiye ederim ki hani ileri dönük olsun. Bakıyoruz. Mesela bakın arkadaşlar, bu 3000 MHz, bu 3200 MHz. Bizim anakartımızı 3600'e kadar destekliyor. Doğal olarak bunu alıyoruz ki daha hızlı, daha yüksek performanslı bir makinemiz olsun. Ve geldik zurnanın zort dediği yer arkadaşlar. En çok paranı gömeceğimiz yer. Ekran kartı. Şimdi şöyle bakıyoruz arkadaşlar. 5700'ler babasının nikahına kadar gitmiş de gitmiş mi bak. 1050 Ti hiç güzel bir ekran kartı fakat yani yatırımlık bir ekran kartı olmaz. Çünkü eski kalmaya başlayacak arkadaşlar.
Bu yine en azından şu 1660 GTX 1660 alırsanız siz baya baya bir oyunlarda falan sıkıntısızca götürür. Gene de ben bir aşağı doğru inip bakayım. Belki kelepire daha güzel bir makine veya bir ekran kartı buluruz. Eğer paranız bir tık daha üstü varsa arkadaşlar RTX 2060'ı kesinlikle tavsiye edin. Çünkü yeni nesil bir ekran kartı. Bakıyoruz 1650. 1650, 1600, birisi 6 GB, birisi 4 GB, birisi 192 bit, birisi 128 bit. Ana arada bayağı bir fark oluyor. Bakalım başka neler var. Şöyle hani kelepire kapatabileceğimiz bir ekran kartı var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Bu neymiş? 1600 aynı bak 2950. Bu 2640. Neyse mecburen bunu seçiyoruz arkadaşlar. SSD olarak bakalım. En azından arkadaşlar 240 GB almanız lazım ki bunu zaten Windows kurdunuz mu? Hadi 60 GB'ı gitse geri kalıyor 180 GB. Yeni oyunların hepsi 50-60 GB arkadaşlar, sıkıntı yaşarsınız. Minimum 240 GB alın arkadaşlar. Gelelim şimdi kasaya. Kasada arkadaşlar önemli olan, en önemli olan husus bir kasanın hava sirkülasyonu, 2 üzerinde power supply varsa 80 plus olması çok önemli arkadaşlar. Şöyle bakalım arkadaşlar. Bak mesela bu 500 watt demiş. Bunun mis. Bunu mesela alabilirsiniz arkadaşlar. 80 plus 750 wattlık ön ve arka havalandırma sistemi de var. Fişek gibi. Hem de güç kaynağına ekstra para vermezsiniz arkadaşlar. Şu anda bu özelliklerden ve oyuncu bilgisayarı topladığınız zaman fiyat 6765. Diyeceksiniz ki bana şimdi internette görüyoruz. Hazır bilgisayarlar var veya sahibinden com'da adam diyor ki bana attı arkadaşlar. i7 işlemci arkadaşlar, şunu unutmayın. i7 işlemcinin kaçıncı nesli? i7'nin adam satıyor size i7'nin 3. nesli. Ta fi tarihinden kalma işlemci. Ya da adam araya yazmış i5 işlem 4 GB ekran kartı. Tamam babacım 4 GB da 4 GB'ın ne ekran kartı modeli ne, veriyor hızı ne, gigahertz'i ne? Bunlar çok önemli arkadaşlar. Önemli olan şunu unutmayın. N11 veya hepsi buradan gitti gidiyor alırken bir işlemci modeli, işlemci modelini şöyle öğrenirsiniz. Atıyorum i7 3750. Bu 3. nesildir. Şu anda 10. nesil çıktı. Yani oradan hesaplamasını yapın arkadaşlar. Veya ekran kartı yazmış. 4 GB'lık GeForce ekran kartı. Tamam mı? GeForce 4 GB da ben size en basitinden bakın şöyle göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika hemen. Bak 4 GB GTX 1050 Ti var. Bu da 4 GB.
Şöyle bir aşağı kaydın. GTX 1650 var. Bu da 4 GB. İkisi de 4 GB ama ikisinin arasında dağlar kadar fark var arkadaşlar. Bunlara önemli dikkat edin arkadaşlar. Çünkü çoğu arkadaş 3000-4000 lira oyuncu kasası alıyorum diye bu tip yerden alıyor. Daha sonra da işte oyun kasma yapıyor veya ağırlık var gibi söylemlerle bana geliyor. Mutlaka mutlaka işlemci ve ekran kartına dikkat edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6700 liraya gerçekten ileriye dönük bir oyuncu makinesi topladık. Güzel bir makine oldu. Hani bütün oyunları rahat rahat kasmadan oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.